MyCryptoRadio Haber.
Kripto para karşıtı görüşleriyle tanınan popüler sunucu Jim Cramer, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda piyasaya yönelik görüş bildiren analistlerin kripto paralar hakkındaki gerçekleri paylaşmadığını ve düzenleyici mevkilerde görev alan yetkililerin kripto para şirketlerine fazla sempati gösterdiğini öne sürdü. Cramer, analistlerin birçok kripto para biriminin değersiz olduğunu, dolayısıyla yatırım yapılmaması veya elden çıkarılması gerektiğini neden söylemediğini sorguladı. Ayrıca Binance'ın da herhangi bir güvenilir veya meşru yanı olmadığını öne sürerek yetkililerin F T X iflasından sonra neden hala Binance'a sempati beslemeye devam ettiklerini anlayamadığını belirtti. Cramer'ın Binance'a yönelik ithamlarına ise C E O'nun cevabı oldukça ağır ve alaycı oldu. C E O, Cramer'ın oldukça sık yanıldığı finansal tahmin geçmişine atıfta bulundu. C E O, Cramer'ın Binance'ı eleştirmesi üzerine artık Binance'ın güvenli olduğunu söyledi. Kripto para piyasasının en büyük dolandırıcılık olaylarından biri olarak anılan OneCoin Ponzi şeması davasında yeni bir gelişme yaşandı. Kurucu ortaklardan biri olan Carl Greenwood suçunu kabul etti. Öte yandan Greenwood'un suç ortağı ve OneCoin'in kurucularından Ruja Ignatova'nın halen daha firari durumda olduğu ve F B I tarafından arandığı biliniyor. Bulgaristan merkezi OneCoin'in en önemli isimlerinden Ignatova'yı yakalayan veya yakalanmasını sağlayacak bilgiyi paylaşan kişiye yüz bin dolar ödül verilecek. A B D savcısı Damian Williams konuya ilişkin açıklamasında Greenwood ve aralarında kaçak Ruja Ignatova'nın da bulunduğu suç ortakları OneCoin'in Bitcoin katili olacağını iddia ederek masum kurbanları milyarlarca dolar dolandırdı. Aslında OneCoin'ler tamamen değersizdi. Ne kadar büyük ya da sofistike olursanız olun, kripto para ekosistemini dolandırıcılık yoluyla sömürmeye çalışan herkesin peşinde olacağız dedi. Tarihteki ilk Bitcoin transferinin alıcısı olan ve iki bin on dörtte hayata veda eden Hal Finney'nin Twitter hesabından on iki yıllık sessizliğin ardından ilk kez paylaşım yapıldı. Satoshi Nakamoto olduğuna dair teorilerde bulunan Finney'nin hesabından dün akşam Türkiye saatiyle yirmi üç yirmi birde yapılan paylaşımda Ben Friend Finney, Hal'ın hesabının Elon tarafından kapatılmasını önlemek için tweet atıyorum ifadeleri yer aldı. Bu tweet Hal Finney'nin hesabından takip edilmesi üzerine hesabın ele geçirilmiş olabileceğini yazan ünlü Bitcoin geliştiricisi Jameson Lopp'a yanıt olarak gönderildi. Kurduğu dolandırıcılık organizasyonu iki bin dokuz yılında ortaya çıkan Bernie Madoff'un avukatlığını yapan Ira Levin Sorkin, F T X kurucusu Sam Bankman-Fried'in suçlu bulunması durumunda uzun yıllar hapiste kalabileceğini belirtti. C N B C'ye konuşan Sorkin açıklamasında bu soruşturma şu anda bitmeye yakın bile değil, uzun süre devam edecek. Teknolojik dolandırıcılık genelde maksimum yirmi yıl ceza alıyor. Ancak hakimlerin burada işin içine katacakları daha birçok suçlama olabilir. Bunların hiçbirisini bilmiyoruz. O yüzden Fried çok ama çok uzun yıllarla yargılanacaktır. Cezalar bu yönde verilirse uzun yıllar hapiste kalabilir. Bu işin onunla da sınırlı kalacağını düşünmüyorum. Ona yardımcı olan suç ortakları da var. Tutuklamalar önümüzdeki günlerde artabilir dedi.
New York'taki bankacılık faaliyetlerini düzenleyen Finansal Hizmetler Departmanı, bankaların kripto paralarla ilgili hizmetler vermeden önce kurumdan gerekli izni alması gerektiğini belirten bir açıklama yaptı. Departman ayrıca konuyla ilgili yol haritasını anlatan bir de kılavuz yayımladı. Kurumdan izni talep edecek olan bankaların iş planları, risk yönetimleri, kurumsal yönetim tarzı ve tüketici korunması önlemleri gibi bilgilerini kurumla paylaşmaları talep edildi. Sanal para endüstrisinin gittikçe büyüdüğü belirtilen açıklamada, New York'ta regüle olan finansal kurumların gittikçe inovasyona ayak uydurması ve sanal para endüstrisinin büyümesi finans sektörünün güvenliği ve sağlamlığı açısından yeni bir kılavuz hazırlanmasını gerekli kılmıştır. Kılavuz özellikle bankacılık kuruluşlarını, tüketicileri ve genel piyasayı kripto paralarla bağlantılı risklerden korumayı amaçlamaktadır denildi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira altmış beş kuruştan alıcı bulurken euro ise on dokuz lira yetmiş altı kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yetmiş dört lira, çeyrek altın bin yedi yüz yirmi yedi lira, yarım altın üç bin dört yüz elli beş lira, tam altın ise altı bin dokuz yüz on bir lira. Gümüşün gramı on üç lira doksan bir kuruş, Brent petrol yetmiş dokuz dolar dört sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.